Fener'in kocasının adı
Emanet.
Az sonra. Kaçırmayın. Çeker.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisi sevenler az sonra ekranlara gelecek olan bölümün en muhteşem görüntülerini, en muhteşem fotoğraflarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın bir araya geldiği dizimizin en muhteşem görüntülerinden hazırladığım en özel videoları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.